Çerçevesinde isterseniz söyleyeyim. Bir kere kamu kuruluşlarının yaptığı yardım olağanüstü. Meclisteki bu pozitif değişim tabii ki bize çok hoş geldi. Sadece kulağa değil, yapıldığı için, gerçekleştirildiği için bu hoş değişimler diyeyim. E, bu arada e, özel sektörün de e, bu kamu kuruluşlarının yap, yaptığı görevden sonra hayvanlarla ilgili bu yemek dağıtımı barınaklara e, ve özel sektörü de etkiledi. Şimdi bundan sonra yine bizim sinerjinin, sinerjimizle özel sektöre de bunu biraz daha yaygınlaştıracağımıza, daha da etkinleşeceğine inanıyoruz. İnanıyorum çünkü ben işin başında olacağım özellikle. Ee, yine küçük bir hatırlatma. Burada tabaklarda kalan yemekleri hayvan barınaklarına gönderiyoruz. Tabaklara peçete, kürdan ve bunun gibi maddeleri bırakmadığınız için topluma ve herkese ve bunu özellikle düşünen ve yapan herkese teşekkürlerimizi sunmak istiyorum, ifade etmek istiyorum buradan. Biliyorum biraz evvel aynı soruyu aldım. Ben e, gayet e, yani herkesin kendi e, özelinde ve bu tip bir siyasi atılımında veya akil insan olmak isteminde e, çok normal karşılıyorum. Çünkü e, belki de Türkiye'nin böyle bir e, gruba, böyle kişilere gereksinimi var diye düşünüyorum. Daha subjektif veya daha objektif, daha çok da objektif olmaları açısından. E, ben kendim daha uzak kalmayı tercih ediyorum. Çünkü e, bu kadar medyatik olmak, medyatik bir sanatçı olarak, yani ben sadece kendi şahsım adına söylemiyorum. E, bunun zaman zaman yanlış e, tanımlanacağını e, düşünerek şimdiden hayata küsmek istemiyorum. Yani çünkü ben ülkemi çok seviyorum ve ülkemin içindeki olan biten her şeyle yaşıyorum. Ve e, bütün pozitif veya negatif bütün ol, o, oluşan her şeyden de e, etkileniyorum. Tabii ki hep pozitif şeyler olsun istiyoruz hepimiz milletçe, birey olarak ben başta ve sanatçı olarak duygusallığımla, duygusal kişiliğimle. Umarım her şey çok güzel olacak. Ee, hep öyle bakıyoruz ya, polyannacılık oynuyoruz. İnanıyorum ki öyle olacak.